İstanbul Çatalca'da yirmi ikinci Erguvan Festivali başladı. Festival cumartesi gününe kadar devam edecek.
Kortej oluşturuldu. Roman havası oynandı. Meşalelerle ateş yakıldı.
Festivalimiz hayırlı olsun.
yirmi ikinci Erguvan Festivali İstanbul Çatalca'da başladı. Açılışa katılanlar panayır atmosferinden dolayı mutluydu.
Kıracı dinlemek için geldik. Birkaç şarkısını biliyorum. Öyle eğleneceğiz arkadaşlarımla. Etkinlikler işte bazı yarışmalar falan yapılıyor ya da burada çocuk etkinlikleri de oluyor küçük yaş gruplarını eğlendirmek için. O yüzden çok yönlü olduğu için biz seviyoruz, eğlendiriyor.
Çatalca dışından da insanlar geliyor ve e, bu şekilde işte kaynaşıyoruz, yeni insanlarla tanışabiliyoruz. Genel olarak eğlenmek için geldik, zıplayacağız, hareket edeceğiz.
Börek yarışmasına tut, bebek emeklemesinden tut. E bakalım hayırlısıyla güzel festival olacağını zaten şimdi belli etti yani açılış.
Çatalca Belediye Başkanı Mesut Üner etkinlik programını anlattı.
Bizim senelerdir burada bir panayır kültürümüz var. Aslında bir nevi panayır kültürümüzü de yaşatmak. Börek yarışması, çocuk emekleme yarışması, ondan sonra biz aynı zamanda gençlerimizle ilgili sokak e, basketbolunu falan da yapıyoruz.
Gece Kıraç konseri de vardı.
Sarılıp da geçmişe avunmak olmaz.
Yüzlerce kişi sanatçının sevilen şarkılarına eşlik etti.
Bıktım artık yol almaktan, önüme çıkıp durdu.